Kardeş, bırakalım dinlensin. Bu hengamenin ortasında kalmasın.
Onun her damla kanı için bir can alacağım.
Hazal Hatun olmayaydı, kaybımız daha büyük olurdu.
Orası muhakkak. Lakin Çobanoğulları bu baskın haberini nereden öğrendi?
Evlat, belli ki şaşıtları iyi çalışır.
Bu iş nedamelidir Bamsı Bey.
Benim utancım bana yeter yeğenim. Eğer şüphe ettiğim bir şey varsa diyesin.
Sağ olsunlar. Malumatı verdiler, oba hazırlandı. Ben de son anda yetiştim. Lakin baskın haberini bizden önce öğrendiklerine göre bizi izlerler. Bizi gözlerler emmi. Bu işin arkasında başka hesaplar vardır.
Sofya kaçtı beyim.
Nasıl kaçtı? Anlat hele.
Balga yetişti beyim. Beraber kaçtılar.
Onların sığınacağı tek yer kaledir. Gayrı onları kaleden çıkarıp işlerini bitirmenin vakti gelmiştir.
Nasıl edeceğiz bunu kardeş?
Onlar kalede olduğu sürece bize huzur yoktur.
Konur'la Dumrul'u getirmesi için Alpleri gönderdiydim. Hala dönmediler. Hele bir Göktuğ buraya gelsin. Ne edeceğimize bakarız. Haydi.
A T V kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.